Yürekten teşekkür ediyorum. Var mı sorular? Buyurun efendim.
Hocam e, başkanlık sistemi düşünüldüğünde yani duyduğum bir şeyi size soracağım aslında. Siz de çünkü bu olayların içindesiniz. Şimdi hani kuvvetler ayrılığı, katı kuvvetler ayrılığı deniyor. Fakat söylenen bu değil de mesela ben şöyle bir şey duydum. Ee, hükümetin yasamayı düşürme, yani tesih yetkisi var.
Evet.
Fakat işte yasamanın hükümeti düşürme yetkisi yok.
Hı.
Yani burada hükümetle bir, nasıl diyeyim, bir çok büyük bir otorite sağlanmış olmuyor mu? Yani neredeyse diktatörlük benzeri bir şey olmuyor mu? Siz nasıl yani?
Kesinlikle haklısın. Şunu söyleyeyim, bir, e, bu konudaki yanlış şeyi düzeltmek için söyleyeyim. Şimdi ilk önce söylediğim çok doğru. Başkanlık sisteminin bir tane özelliği var. Amerikalılar, kurucu babalar sistemi kurarken tabii ki çoğunluğu da İngiltere'den gelen göçmenler. Bu arada bildikleri İngiliz sistemi var. Kralsız bir İngiliz sistemi yaratmak istiyorlar. Kralsız. Çünkü kral kendilerine çok sıkıntı çektiren bir kral. Sömürge, kendilerini sömürge yapan, e, vergiler koyan ve sonunda da savaş açan bir kral. Dolayısıyla kralın olmadığı bir sistem kurmak istiyorlar. Ama kurarken tek şeyi özellikle kuruyorlar. Diyorlar ki İngiltere sisteminde kendilerine göre kuvvetler ayrılığını, yani John Locke'un, Montesquieu'nun söylediklerini daha net gerçekleştirmek için kuvvetler ayrılığını katı bir hale getiriyorlar. Bunun için diyorlar ki birbirlerinin içinden seçilmesin bunlar, yasama yürütme birbirlerinin içinden çıkmasın ve birbirlerini etkilemesin. Etkileme araçları da nedir? Onlara göre o zaman birincisi güven oyu almak veya güvensizlik oyu almak, güven soru almak, doğru mu? İkincisi de başkanı veya şeyi parlamentonun seçmesi ya da karşı imza alması. Bunlar olmasın diyorlar. Denetleme de olmasın, güven oyu da olmasın. Başkanlık sistemi Amerika'da parti yapısında, hatta parti disiplinin olmamasını yavaş yavaş çok iyi bir sistemle değiştiriyorlar. Lobicilik sistemiyle. Esasında başkanın adamları dinlemek için önünde oturttuğu bir sistemden lobi sistemine dönüştürüyorlar. O katı disiplin olmasındaki, olmamasındaki eksikliği buna göre gideriyorlar. Şimdi dolayısıyla sen bir başkanlık sistemi yapacaksan, bir, bu checks and balance sistemini, yani dengeler ve frenler sistemini çok iyi kuracaksın anayasada. Birbirlerinin işlerine karışmasını engelleyeceksin çünkü bizdeki partiler sistemi Amerika'daki gibi, Anglo-Sakson sistemindeki gibi değil. Doğru mu? Doğru. O zaman, peki bu var mı? Yok.
Seçimleri aynı gün koymuşlar. Aynı gün diyor. Arkadaşlar dedim, siz ne yaptınız? Aynı gün aynı partiyi. Evet zaten istediğimiz o dediler. Aynen böyle. Üçüncüsü de şunu koymuş. İkisine de bu yetkiyi vermiş gerçi. Başkana da vermiş, meclise de vermiş. Ama sen başkanın eline meclisi feshedebilme yetkisini veriyorsun ya. Böyle bir şey olur mu? Bir tane daha koymuş biliyorsun. Başkana kanun hükmünde bir anlamda kararname, başkana kararname yetkisi vermiş. Yasaları değiştirebilecek yetki vermiş. E bunlar başkanlık sistemi olur mu? E biz böyle görüyoruz. Türk usulü başkanlık. O yüzden dediğiniz doğru. Ben ama onun için şunu söyleyeyim. Samimi görüşümü çok da parantez içinde söyleyeyim. Ben bunda direnmeyeceklerini yüzde doksan düşünüyorum. Onun yerine şunu getirecekler. Partili Cumhurbaşkanı. Yani şu olmalı. Cumhurbaşkanı olan kişi bugün partiyle ilişkisini kesmek zorunda. Fiili bir e, liderlik sürdürse bile hukuken o partinin ondan sonraki seçimlerdeki milletvekili hatta belediye başkanı listelerini hazırlama yetkisi yok. Olmayınca fiilen partinin yeni defa. Güç tamamıyla kayboluyor. Allah rahmet eylesin. Turgut Özal ANAP'ın her şeyi, her şeyi, her şeyi. Ve bir gün Cumhurbaşkanı olacağım dedi. Bir yıl tam on sekiz Türk büyüğü aradı. Kim acaba benden iyi çalışır diye. Sonunda Yıldırım Akbulut'ta karar kıldı. Dedi ki bu iyi çalışır dedi. Doğru mu? Doğru. Ve üç dört ay sonra partiye giremedi. İlk Körfez krizinde sağ, girelim biz de diyor. Hayır dedi. Şey partiye giremedi. Neden? Çünkü fiilen, hukuken ve fiilen partinin listelerini hazırlama yetkisi artık Yıldırım Akbulut'ta. Hiçbir şey olmasa düzeltme yetkisi var. O zaman güç bitti. Turgut Özal'a böyle dediler salonda. Aynısını Süleyman Demirel yaşadı. Şimdi Sayın Başbakan bunu yaşamak istemiyor. Sayın Başbakan o yüzden abi başkanlık isterim diyor. Ben partinin başkanı olayım. Olmazsa partinin Cumhurbaşkanı. Başka var mı sevgili arkadaşlar soru? Buyurun efendim.
Ee, Merhaba hocam, Nuri Kılıç Ee, bizim e, Kadir, Hoca, Kadir Hoca'nın söylediğine e, ne düşünürsek, e, başkanlık sistemi için siyasi partiler ve seçimler dersimize giren Celal Doğan Hoca'nın e, tabiri yani bu konudaki dediği e, Anayasa padişahlık olarak Demişti. Vermişti. Benim bu, bu konudaki hocam benim sormak istediğim soru e, meclise verilen yasama yetkisi var. Meclise anayasa yapma yetkisi verilmediği halde meclisin kurduğu bu anayasa komisyonu meşru mu değil mi? Ve bence meşru değil. Hiçbir şekilde e, meşruiyetini ben e, ve demokrasi olarak demokrasi açısından da kabul olduğunu kabul etmiyorum kendi görüşümce. Ve e, C H P'nin de e, anayasa komisyonundan üyeler vermesini de doğru bulmamıştım. Ve hala da bulmuyorum. E, bu açıdan acaba neden? Yani demokrasiyi e, C H P de mi? E,
Anladım.
C H P de mi acaba yani aracı olarak kullanmak istiyor?
Anladım. Çok özür dilerim, bunu çıkartayım.
Ama
Çünkü e, sıcak. E, evet. Şimdi tamam. Bu mu?
o, olayları e, şu anda biz çok yakın olduğundan Kaan Ökten hocamızın söylediği bir laf vardı. Olayları çok yakın olduğundan şu an buradan görüyoruz. Olayları anlayamıyoruz. Belki uzaktan gördüğümüzde olayları daha iyi anlayacağız.
Evet. Bak şimdi e, hemen şunu söyleyeyim. Bir şeyi ne olur çok çok iyi e, birbirine ayırmamız lazım. Bu meclisin anayasa yapma yetkisi yok değil. Anayasa yapma iki türlü olur. Bir tanesi anayasayı sıfırdan, yeni baştan tamamıyla değiştirmektir. Buna ne denir? Asli kurucu iktidar. Doğru mu? İkincisi nedir? Anayasanın üzerinde değişiklikler yapmak. Ha, bu istediğin kadar olur. yüz yetmiş beşinci madde. Buna ne denir? Tali kurucu iktidar. Tali kurucu iktidar istediği kadar madde bir, beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli, yetmiş, doksan, yüz, yüz yetmiş madde değiştirir. Tali kurucu iktidarla asli kurucu biri anayasayı yeniden yaptırıp öbürü değiştirdiği için iki fark vardır. Asli kurucu iktidar prensip olarak hiçbir hukuk kurallarıyla bağlı olmadan anayasayı sıfırdan yapma yetkisidir. Ama asli tali kurucu iktidar ise anayasa nasıl değiştirileceğini öngörmüştür. O kurala uyar ve değiştirilemez dediklerini de değiştiremez. Doğru mu? Şimdi biz de diyoruz ki anayasayı yapma yetkisi olmaz olur mu bu meclis? yüz yetmiş üç tane maddeyi, yüz yetmiş iki tane maddeyi değiştirebilir diyoruz. Biz de onun için oturduk. Zaten o yüzden dedik ilk dört maddeye geldiğinde geçenlerde hatta onun açıklamasında e, basın toplantısı yaptık arkadaşlarımızla. Cumhuriyet Halk Partisi ilk dört maddeyi değiştirmeyecektir dedik. Bunu hoşuna gitmediği, hoşuna gittiği için değil, yetkili olmadığı için yapacaktır. Çünkü şu andaki düzende bir partinin, iki partinin ya da üç partinin anayasayı değiştirme, kökten değiştirme yetkisi yok. Ha, bir anayasa kurucu meclisi kurarız.
Bu mecliste bütün herkes, bütün toplum yansır, bütün e, toplumun katmanları yansır. O zaman bunlar istiyorsa anayasayı değiştirirler. Ama bugün bir parti, iki parti, benim üç yüz otuz çoğunluğum var. Üç parti anayasayı asli kurucu iktidar görevini üstlenemez. O yüzden yetkimiz olmadığı için. Sakın şunu algılamayın. Biz orada niçin oturuyoruz? Anayasanın yüz yetmiş yedi maddesinden dört maddeyi çıkar, bir de şeyi çıkar, şimdilik o yüz yetmiş beşinci maddeyi çıkar, onu değiştirebiliriz ama da şu anda değiştirmeden biz geri kalan yüz yetmiş iki madde için değiştiremeyeceğimize inanıyoruz. Anladın mı? Onun için oradayız. Başka bir soru var mı? Sevgili arkadaşlar, buyurun efendim.
Bu bahsettiğiniz üzere Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın er- anayasanın ertelenmesi konusunda veya bu kadar gecikmesi konusunda işte televizyonlarda çıkıp bu durumdan yakındığını söylemişsiniz ve aydınların da bu konuda başbakana nasıl desem işte arka çıktığını falan söylüyorsunuz. Bu sizce demokrasiye sığar mı bu anlatılan durum?
Yani e, ben size bir şey söyleyeyim mi? Sığabilir tabii de şöyle sığar. Bakın, e, şu boyutu sığ, sığmaz demokrasiye. E, şimdi böyle çok sorunları olan ülkelerde aydın dediğimiz kitlenin bana göre bir rolü var. İktisat alanında olabilir, mühendislik alanında olabilir, tıpta olabilir. Nasıl bir yerde şarbon gazı kullanılıyorsa veyahut da bir şey kullanılıyorsa o ülkedeki sağlık alanında çalışan aydınların bu sağlığımıza zararlıdır deme yükümlülüğü varsa, aydınların da bu noktada toplumu aydınlatma görevleri var. Yani şöyle demesi lazım aydınların. Arkadaşlar, Sayın Başbakan, Başbakan'a ne mesela değil. Bakın yedi ayda anayasa yapıldığı yönündeki iddianız çok havada kalmaktadır. Çünkü dünyada yetmişlerden sonra bakılan bütün şeylere baktığınızda böyle beş ayda, dört ayda, altı ayda, yedi ayda anayasa yapmış bir ülke yoktur diyoruz. Ha gene olur. Bir egemen güç, bir darbeci, bir sınıf, bir kişi girin içeri deyip beş tane arkadaşını içeri atıp hadi bakayım bir ayda bana anayasa hazırla dese hazırlanır. Anayasa hazırlanmaz diye bir şey yok ki. Alırsın en azından bir bilmem ne anayasasını e, Türkçe'ye tercüme edersin, yaparsın. Ama ülkenin sorunlarına çözüm üretmek diyoruz. Ve her ülkenin sorunu da toplumsal yapısı itibariyle, üzerine oturduğu ekonomik taban itibarıyla diğerlerinden farklı sorunlar içeriyor. Bir ülkede kadın erkek eşitliği hiç e, problem teşkil etmeyebilir. Alevi-Sünni ayrımı hiçbir problem teşkil etmeyebilir. Ama sende ediyorsa ona çözümler üreteceksin. Dolayısıyla bunu yaparken de aydınların bu görevi var. Demokrasiye yakın mıdır değil midir derken bunu söyleyebilirim. Yoksa başbakan şöyle diyebilir siyasal amacı itibariyle. Siz yapamıyorsunuz, Allah sizi kahretsin, ben yapacağım diyebilir. Bunun demokrasiyle bağdaşmayan bir tarafı yok. Ama aydınların orada demokrasiyi nasıl yapıldığını, kendi uzmanlık alanlarını kullanması gerektiği kanaatinde olduğum için söylüyorum. En azından gözünü kapamalı insanlar. Evrensel ilkeler neyse onu hatırlatmalı topluma. Bu manada söylüyorum, tamam mı? Yoksa demokrasiye uygun mu değil. Neler yaşıyoruz? Size o yüzden örneğini gösterdim. Göster, göstereceğimi gidin bakın dedim. seksen iki Anayasası yapılırken toplumdaki yirmi dört Ekim'e kadar e, tartışma bugünkünün on katı. Böyle bir şey olamaz. Toplum ileri mi gitti? Başka var mı sevgili arkadaşlar? Buyurun efendim.
Ee, Ben öncelikle Hatay'daki saldırılarla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Hatay'da yapılan saldırılarda yüz yetmiş yedi kişi hayatını kaybetti.
Daha fazla.
yetmiş yediye çıktı mı?
yüz yetmiş yedi kişi, evet.
yüz yetmiş yedi.
Ben Hatay'da olduğum için bunları söylüyorum.
Ha. Ha.
Ee, aynı zamanda Hatay'da bir medya sansürü uygulanıyor.
Evet.
Bunun amacı nedir ve ne kadar yapandır? Bunu sormak istiyorum öncelikle.
Çok
İkincisi ne bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Aynı zamanda Hatay'da e, mülteci kampları kurulmuş durumda. Buna lafımız yok. Ama mülteci kamplarının yanında terörist eğiten, onları silahlandıran ve teçhizat sağlayan kamplar da bulunmakta. Türkiye'nin ekonomisi ne derece ileride ve başka ülkelere terörist pazarlamış durumundayız. Bunu da sormak istiyorum.
Ee, ben teşekkür ederim. Bir kere şunu söyleyeyim. Ee, gerçekten Hatay'daki olay e, inanılması güç bir olaydır. Şu açıdan güçtür. Şimdi dünyanın her yerinde terör eylemi olabiliyor. Maalesef oluyor. En iyi korunduğunu gördüğünü düşündüğümüz Amerika Birleşik Devletleri'nde falan bile olabiliyor. Fakat Hatay'daki olay, ben de sizle aynı kanaatteyim, bile bile gelmiş bir olaydı. Ben gittim Hatay'a. Ben gittim Gaziantep'e. Gaziantep'te gazetede bana resim gösterdiler. Sarı sarı sarışın insanlar oturmuşlar. Yanlarında Suriyeli, e, subay üniformalı veya asker üniformalı insanlarla resim çekmiş adamlar. Siz kimsiniz demiş. Adamlar Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın adamları çıkmış.
Aynısı Gaziantep'te çekmiş Hollanda Dışişleri Bakanlığı'nın temsilcileri Suriyelilerle toplantı yapıyor. Dışişleri Bakanları, Bakanı, Dışişleri Bakanlığı temsilcilerinin orada olduğunu söylemiyor biz sorduğumuz halde. Şimdi böyle bir ülke yok. Türkiye'de öyle böyle mevzuat var. Hem de çok eski tarihte. Mülteciler geldiği zaman asker olmayanlar nasıl şey yapılacak? Asker olanlar nasıl kamplara konulacak? Yasası var bunun. Yönetmeliği var bunun. Silahları toplanacak. Gündelik eşyalarla için, gündelik ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik ihtiyaçları dışındaki bütün şeylere el konulacak, envantere geçilecek. Bunlar var. Hiçbirine bakılmadan bu yürüdü. Cilve gözünde araba patladı, on dört vatandaşımız şehit, yaşamını yitirdi. Arkadan bir hafta önce biliyorsunuz Urfa'da şey, e, girmek isteyenlerle, pasaportsuz girmek isteyen Suriyeli mültecilere polis dur dedi, pasaport gösterdiğinde şehit oldu. Yani çok belli, oraya giden belli değil, gelen belli değil, giren belli değil, böyle e, üniformalı adamlar eğitiliyor, kampların kapısından dönmesinler. Dolayısıyla burada hükümetin doğrudan sorumluluğu vardır. Bunu kalkıca yayın yasağı getirmek adına hiç demokrasiyle bağdaşan bir şey değildir. Çünkü halkın ne olduğunu haber alma hakkı vardır. Şu olabilir. Efendim ben cesetlerin resmini vermeyeceğim. Ben kanın işte e, insanları infiale getirecek şeyi vermeyeceğim. Ama olayların üstüne tamamıyla bir çuval örterek ne olduğunu hiç söylemeyeceğim. Kaç vatandaşımız yaşamını yitirdi, o bile son derece şüpheli bir halde kalacak. Böyle bir basın yasağı, yayın yasağı yok. Bu kadar genişlikte bir şey yok. Dolayısıyla bu demokratik olmadığına katılıyorum sizle, ben de sizle beraber. Ee, ikinci sorumuz buna bağlı bir şeydi.
E, dediniz ki Türkiye'nin ekonomisi ne derece etkiledi?
Ha, e, bir kere söyleyeceğim. Bunun ekonomiyle falan onun dışında, tekrar söylüyorum, dünyada hiçbir devletin hukuken başka devletin teröristini kendi topraklarında besleme diye bir hakkı yok. Ya ekonomi dünyanın en güçlü devleti olsa, başkasının teröristini kendi toprağında ben e, kamp kurdum, besliyorum diye silahıyla sonra gidip oraya savaşıyor, geliyor diye besleyebilme hakkı yok. Bırak ekonomimizi. Ekonomimizi görüyoruz sonuç itibariyle. Onlara yaptıkları binalar, Vanlara yaptıklarından çok daha iyi. Ama bırak onları. Fakat böyle bir demokrasi evrensel ilkeler açısından baktığımızda siyasi tercihinin tabii ki siyasal kararını ben de veriyorum, sen de veriyorsun. Ama önemli olan böyle bir hak yok. Böyle bir uygulama yok.
Beğensek de, beğenmesek de, hükümetin dış politikasını çok iyi bulsak da, kötü bulsak da bu yürürlükteki hukuka da, evrensel hukuka da, bilimsel gerçeklere de kesinlikle bağdaşmayan bir yazı oldu. Bu kadar kişi yaşamını yitirdi. Arkadaki arkadaşımız siz efendim.
Biliyorum biraz hocam. Hocam benim sorum şu yönde olacak. Hani bu yaklaşık bir beş altı aydır barış süreci denilen bir süreç başladı Türkiye'de. Ee, hepimiz farkındayız. Yaklaşık beş altı aydır hiçbir anne bayrağı sarılı evladının üstünde ağlamıyor. Ölümler olmuyor. Türkiye'de belli ölçüde bir huzur ortamı oluştu. Ben C H P'nin bu yöndeki tutumunu eleştirmek istiyorum. Neden bu e, süreçte iktidara ya da bunu destekleyen diğer partilere destek olmadı, bu süreci desteklemedi, kendi fikirlerini sunmadılar? Teşekkür ederim.
Ee, şimdi bu konuda bana göre çok net söyleyeyim. Siz öğrenci bir arkadaş olduğunuz için burada siyasi bir şeyde e, bulunmuyoruz. Siyasi bir ortamda. O yüzden çok net söyleyebilirim. C H P'de bu konuda çok e, fikir ayrılığına düştü. Bu Kürtçe konuşma yasağı kaldırıldı. Daha A K P yok bak. iki bin ikide biri desin ki hayır Süheyl Batum, tarihleri yanlış söylüyorsun. iki bin birde falan böyle bir anayasadan değişiklik kalkmadı. iki bin ikide daha A K P falan yok. Ne zaman kuruldu? Ekim ayında. Mayıs ayında, Mayıs, Mayıs, Haziran, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, yani altı ay önce Türkiye'de radyo ve televizyonlar hakkındaki kanun değiştirilip Kürtçe yayın yapılma, kanal açma imkanı getirildi televizyonda. Açık. Ve terör sıfıra düştü. Ne oldu da sonra iki bin ikiden itibaren tekrar terör arttı? Ne oldu? Yani hükümet geldi, orada Güneydoğu'ya mali, ekonomik bir takım yatırımlar yapması gerekirken yapmadı mı yürüdü tekrar? Ne oldu? Yoksa o yasaları geri mi aldı? Hayır. Bu bilinçli bir şey. Amerika Birleşik Devletleri çok net söylüyor. Burada Kürtlerin, Kürt, Kürt kardeşlerimizin veya Kürt vatandaşlarımızın olduğunu iki bin yedide öğrenmiş falan değil. Şöyle demiş değil. Aa, burada Kürtler diye birileri yaşıyormuş. Ben hiç bilmiyorum. Yok böyle bir şey. Peki nereden çıktı iki bin yediden itibaren bu barış? Çünkü Kuzey Irak'ta Barzani'ye bir devlet kurdurması ortaya çıktı.
Türkiye'ye güvenemeyeceğini anladı. Kürdistan diye bir devleti kurdurmak zorunluluğunu anladı. Anladı. Peki bunu nasıl kuracaksın? İlelebet orada duramazsın. Çekildiğin anda hemen onu döverler oradakiler. Zamanında da ondan on sene önce, on iki sene önce Barzani hatırla, Barzani'yi bu P K K önüne kaçırıp Irak'ta kovalıyordu. Biz engel olmuştuk. Hatırla. Dolayısıyla ben bu sürecin bir Atlantik ötesi operasyonu olduğunu düşünüyorum. Ve çoğu kişiler böyle düşünüyor. Yoksa barış oldu. iki bin bir yılında analar ağlamasın diye Abdullah Öcalan asılmadı. Kürt sorunu vardır dendi. Anayasalar değişti. Kürtçe konuşma yasağı kaldırıldı. Televizyonlardan kaldırıldı. Genelkurmay başkanları dahil. Doğru yalan. Kürtlere e, mali, ekonomik, siyasal, kültürel haklar verilmelidir dediğinde bir kişi nereden çıktı bu dedi mi? Dedi. Ama aynı insanlar bugün karşı çıkıyorlar. Neden? Çünkü biliyorlar bu böyle bir şey değil. Bu yalan. Bizi de bağlamak için şöyle kullanıyor. Bak, şey gelmiyor. Hadi iyisiniz gene. Ee, analar ağlamıyor. Ağlamasını istiyoruz zaten. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bunun için çok net bir proje geliştirdi. Ha, anlatamıyor, anlatıyor, ayrı mesele. Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi çok net söyledi. Ben burada parti şeyi yapmak istemediğim için bunu dile getiriyorum. Diyor ki B D P, sen Kürt halkının temsilcisi misin? Gel kardeşim parlamentoya. A K P sen de gel. M H P sen de gel. C H P sen de gel. Yalanlar üzerine değil. Oturalım kuralım. Kuralım. Ulus devlet kalacak mı kalmayacak mı? Söyle bir görüşünü. Federasyon mu istiyoruz, yerel yönetim güçlendirmek mi istiyoruz? Bölgeli devlet mi istiyoruz, başka bir şey mi istiyoruz? İki ulus mu istiyoruz, tek ulus mu istiyoruz? Vatandaşı nasıl istiyoruz? Din devlet ilişkilerini nasıl kuruyoruz? Şimdi o kadar yalan üstüne kurulduğu belli ki bu sistemin bir örnek vereceğim. Abdullah Öcalan'ı bekledik. İşte ben uydurmuyorum. Kendisi açıklamasını yaptı. Ne dedi? Kendi açıklaması tamamıyla kendi ağzından. Bakın. Dur şurada. Ha. Türklerle Kürtler bin yıldır İslam kardeşliği altındaki ortak yaşamlarını sürdürmektedir dedi. İslam. Bunun üzerine açık söylüyorum. Ben de söyledim. Alevilere dedim ki arkadaşlar, İslam kardeşliği varmış. Siz bizi kandırıyor muydunuz? Ta Yavuz'dan beri biz sıkıntılar çektik diye. Yoksa bu mu kandırmaya çalışıyor? İslam kardeşliği ha?
Evet, İslam kardeşliği altında sen o günden itibaren dikkat et. Bütün akil adamlar, insanlar ve şeyler kendisi Karayılan dahil, ya şaka söyledik ya diyor. Bu zaten içeride olduğu için biz ne dediğini bilmiyoruz.